Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda size Kaeya'dan bahsedeceğim. Aslında Kaeya ile ilgili önceden bir video atmıştım var ama ben size tekrardan Kaeya'dan bahsedeceğim. Kaeya aslında kim? Bu soruya yanıt vereceğiz. Daha öncesinde teorilerle ilgileniyorsanız kanalıma beklerim, abone olabilirsiniz. Teori videoları, leak videoları. Leaklerden hoşlanmıyorsanız tabii ki de videoları açmak zorunda değilsiniz ama ben genel olarak teori videoları, karakterler hakkında, hikayenin gidişatı hakkında, çeşitli çeşitli hikayeler hakkında teoriler üretiyorum ve bunları sizlere anlatıyorum, paylaşıyorum. Ek olarak Discord sunucuma katılarak teori tartışmalara dahil olabilirsiniz. Orada teori için bir kanal oluşturdum ve orada beraber konuşarak teorileri geliştirebilir, tartışabiliriz. Bunlara geçecek olursak, Kaeya aslında kim? Benim Kaeya hakkındaki teorim aslında basit arkadaşlar. Bu çoğu kişi tarafından biliniyor. Abyss Mage'lerin şu üstündeki kürk diyelim. Kürklere benzer zaten o direkt olarak o kürklerden birisi Kaeya'nın üstünde var. Ama buradaki olay ne? Kaeya'nın Abyss'e ait olduğunu, yani aslında Khaenri'ah'a ait olduğunu hepimiz tahmin edebiliyoruzdur. Bu tahmin edilebilecek kolay bir şey. Ama Kaeya aslında kim? Ben size bunun cevabını vereceğim arkadaşlar. Evet, Kaeya Khaenri'ah'tan geliyor. Bazıları diyor ki Kaeya Khaenri'ah'ın prensi olabilir vesaire vesaire. Bu tarz teoriler de var. Hani buna olmaz diyemiyorum. Bu da bir teori sonuç olarak. Çürütebileceğim herhangi bir şeyim yok. Ama benim teorim doğruysa ne yazık ki Khaenri'ah'ın prensi değil arkadaşlar. Bu havalı geliyor olabilir size. Güzel geliyor olabilir. Ama ne yazık ki benim teorim bunu çürütecek nitelikte. <clears throat> Benim teorime göre Kaeya aslında bu bizim Lumine'in etrafında gezen, yani ana karakterin diyelim. Çünkü cinsiyet değişebiliyor orada. Ether de olabilir. Bizim ana karakterin etrafında gezen, işte bundan Lumine olarak bahsedeyim arkadaşlar. Ben o şekilde oynadığım için. Lumine'in etrafında gezen mage'ler gibi, yani Pyro Lector gibi, işte Hydro Herald gibi. Hydro Herald'ı biliyorsunuzdur, Pyro Lector'ı biliyorsunuzdur. Bunlar gibi bir mesela lektör olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Herald'da öyle bir özellik görmesek de Lektör'de, yani Pyro Lector'de şekil değiştirme, insana bürünme gibi bir özelliği olduğunu gördük. Bu özelliği kullanıyor olabilir ve hatta geçmiş şu şekilde olabilir arkadaşlar. Zaten Kaeya'nın Mondstadt'a giriş şekli bir yetim olarak giriyor ve yetim olarak oradaki Mondstadt'ın Knight of Favonius ordusunda yer alıyor. Direkt o şekilde yetiştiriliyor bir yetim olarak. Ve ailesi oradaki Knight'lar oluyor tabii ki de. Devamında Mondstadt'ta yaşıyor ve devam ediyor arkadaşlar orada yaşamaya. Bence oradaki duygusal etken şu. Evet, Kaeya gerçekten Mondstadt'a bir ajan olarak gönderiliyor Abyss tarafından. Khaenri'ah tarafından diyelim. Ve devamında Kaeya o ortama alışıyor. Çünkü Mondstadt'ın Khaenri'ah'ın bir yansıması olduğunu biliyoruz. Abyss'le, yani şu şekilde anlatayım size. Abyss'le Teyvat arasında bir yansıma ilişkisi vardır arkadaşlar. Her ikisi de karanlığa bürünmüş aslında normal şartlarda ama Teyvat'taki gökyüzü yalan. Yani orada bir güneş yok, bir yıldız yok. Her şey bir yalan orada, yanılsama, illüzyon. O yüzden Abyss ile Teyvat aslında birbirine çok benziyor arkadaşlar. Sadece birbirlerinin yansıması onlar. Ve Khaenri'ah'ın kalesi bulunduğu alan Mondstadt'la birebir diyebiliriz. Yansıma sahibi onlar. O yansımada hani Mondstadt'a gittiğini hayal edin ve orada ajanlık yaparken yok olmuş Khaenri'ah'ı tekrardan yaşıyormuş gibi. Bu noktada duygusal bir bağ hissedip Kaeya Mondstadt'ta kalıp Mondstadt'ı korumak istemiş olabilir. Bir Cryo Lector olmasına rağmen. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Pyro Lector'la bir kıyaslayın. O tipi aklınıza bir getirin. Böyle bir durum olmasına rağmen Kaeya orayı korumak istemiş olabilir. Mondstadt'ın halkını kendi halkı gibi görmüş olabilir. Ve zaten oradaki görevini zaten biliyoruz. Mangadan da özellikle. Mondstadt'ı genel olarak kontrol ediyor. Oranın dedektifi diyebiliriz. Kontrol ediyor, kontrol altında tutuyor, güvende tutuyor. Yani bu ben duygusal bir bağ hissettiğini düşünüyorum teorime göre. Cryo Lector olmasına rağmen. Bu noktada Abyss'e ihanet eder mi? Hayır, ihanet etmez. Orada da şöyle bir durum zaten açığa çıkıyor. Mesela hikayede Abyss Mage'lerden birisi Lisa'nın kütüphanesinden yanlış hatırlamıyorsam kitaplar çalıyor, bilgiler çalıyor. Ve hani orada Kaeya gibi birisi var. Hani Mage oraya ışınlanıp Lisa'nın kütüphanesinden herhangi bir şey alamaz. Ben Lisa'nın kütüphanesinden bilgileri Kaeya'nın sızdırdığını düşünüyorum Abyss için özellikle. Yani o yüzden Abyss'e ihanet edeceğini düşünmüyorum ama hiçbir şekilde de Abyss'in Mondstadt'a zarar vermesine izin vereceğini de düşünmüyorum. Bu noktada hikayesi olarak garip ihtimaller doğabilir arkadaşlar. Yani Kaeya'nın bir anda Abyss'e karşı durduğunu, Pyro Lector'a işte Hydro Herald'a falan kafa tuttuğunu vesaire görebiliriz. Veya hani Kaeya'nın çok farklı bir forma büründüğünü, belki de ileriye dönük 5 yıldız olarak gelebileceğini falan düşünebiliriz. Bu tarz ihtimaller var. Benim Kaeya hakkındaki teorilerim bu şekilde. Belki de Khaenri'ah'ın Abyss'in prensi olmayabilir ama bence benim gözümde Mondstadt'ın prensi kendisi. Ben böyle görüyorum en azından. Bir sonraki teori videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.